Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi size KODSİS Kurumsal Online Dil Kursu Yönetim Sistemi veri tabanına nasıl kayıt olabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kodsis.dpu.edu.tr adresinden sitemize girdikten sonra ister eğitime katıl, ister eğitimler, isterseniz giriş yap kısmından sistemimize kayıt olabilirsiniz. Eğitimlere bastığınız zaman karşınıza KODSİS'in eğitimleri hakkında bilgi alabileceğiniz bir sayfaya yönlendiriliyorsunuz. Burada İngilizce, Almanca, Rusça, Fransızca eğitimleri, mesleki İngilizce eğitimleri olarak karşınıza belli eğitimler ve kişisel gelişim eğitimleri adı altındaki genel eğitimler karşınıza çıkacaktır. Kayıt olmak için isterseniz herhangi bir eğitime tıklayıp eğitime başla butonu üzerinden kayıt olabilirsiniz. İsterseniz de hesabım kısmından kayıt olabilirsiniz. Burada arkadaşlar hangi eğitime katılırsanız katılın, sisteminize yani öğrenci panelinize KODSİS bünyesinde yer alan tüm eğitimler otomatik olarak tanımlanacaktır. İstediğiniz eğitimi izleyebilir, tamamladıktan sonra E-Devlet'te sorgulanabilen belgenizi alabilirsiniz. İsterseniz eğitimleri tamamlamak zorunda değilsiniz. Ama bütün eğitimler sisteminize otomatik olarak tanımlanacaktır. Tanımlanan eğitimler kur belirleme sınavı eğitimi ise karşınıza bir kur belirleme sınavı çıkacaktır. Değilse direkt eğitime başlayabileceksiniz. Buradan hesabım kısmına tıkladığınız zaman arkadaşlar karşınıza eğer daha önceden kayıt olduysanız ve bir kullanıcı adı ve şifreniz varsa buradan kullanıcı adı ve şifrenizi girerek giriş yap diyebilirsiniz. Eğer yeni kayıt olacaksanız alt tarafta bulunan kayıt ola tıklıyoruz. Kayıt olabilmeniz için iki şartımız var. Birincisi kurumunuz tarafından size verilen kurumsal mail adresiniz ile kayıt olmanız. İkincisi ise kurumunuzun IP aralıkları içinde kayıt işlemlerine başlamanız veya varsa kurumunuzun uzaktan erişim sistemlerini kullanarak KODSİS paneline erişmeniz. Burada yapmanız gereken şey arkadaşlar, geliyoruz, bilgilerimizi giriyoruz. Sizden bir telefon numarası isteyecek. Telefon numarasının başında 0 olmadan giriyorsunuz arkadaşlar.
Daha sonra sizin kurumsal e-posta adresini girmeniz gerekiyor. Kurumsal e-posta adresimizi giriyoruz arkadaşlar. Bu hangi kurumdan kayıt oluyorsanız o kurumun uzantısıyla olan e-posta adresiyle girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben şu an Dumlupınar Üniversitesi'nden girdiğim için DPU uzantılı mail adresiyle giriyorum. Sonra sizden sistem bir şifre oluşturmanızı istiyor. Ve buradan kayıt ol diyorsunuz. Daha sonra sistem sizin buraya tanımladığınız mail adresine bir doğrulama maili gönderiyor. Bu doğrulama mailini onayladıktan sonra sistem aktif hale gelecek ve siz giriş yapabileceksiniz. Buradan giriyorum arkadaşlar. Bakın kod sistem 1 e-posta adresini doğrulayın diye bir mail alıyorum. Bu mail bazen arkadaşlar spam'a düşebilir. Lütfen spamınızı da kontrol etmeyi unutmayınız. Buradan geliyorum. E-posta adresini doğrula diyorum. Ve bakın sistem beni ne yapıyor arkadaşlar? Bilgi güncelleme sayfasına yönlendiriyor. Artık burada sistem sizden bilgilerinizi güncellemenizi istiyor. Peki bilgilerinizi neden güncellemenizi istiyor? Hemen onu da söyleyelim. Bunun sebebi E-Devlet'e bir belge aktarımı yapılacağı için arkadaşlar ise Mernis sorgusundan sistemde hata almadan geçebilmeniz için bilgileri güncellemeniz gerekiyor. Şimdi ben bilgilerimi güncelleyip devam edeceğim. Güncelleme işlemini yaptıktan sonra arkadaşlar sistem sizi öğrenci panelinin içine atacak. Öğrenci panelinin içine girdiğiniz zaman bakın burada arkadaşlar tüm eğitimlerin tarafınıza tanımlandığını göreceksiniz. Alt tarafta paketlerim kısmında ise sizin videolarınız var. Bu videoları izlemeniz halinde yukarıdaki genel ilerleme baremi aktif hale gelecek ve paketlerin de kendi içinde baremleri aktif hale gelecektir. Burada örnek olacak olarak göstermek istersek örneğin sanal konuşma paketi eğitimine tıklıyoruz. Eğitimin içine giriyoruz arkadaşlar. Bakın burada bazı uyarılar var. Lütfen bunlara dikkat edelim. Tüm videoların %90'ını izlemediğiniz zaman sınavınız aktif olmayacaktır. Sınavdan 80 ve üzeri aldığınız takdirde başarılı sayılacaksınız. 3 sınavdan da yeterli puan alamazsanız sistem sıfırlanacak ve bu eğitim özelinde tüm videoları yeniden izlemeniz istenecektir. Burada arkadaşlar dersleri görüyorsunuz. Herhangi bir derse tıklayıp Dersi çalıştırdığınız zaman dersin videosunu göreceksiniz ve bakın bu alt tarafta bir kronometre görüyorsunuz. Bu kronometredeki süre dolmadan kesinlikle videoyu kapatmamanız, ileri sarmamanız gerekiyor. Çünkü bu süre sizin tamamlamanız gereken o %90'lık süreyi temsil ediyor arkadaşlar. Eğer katılmak istediğiniz eğitim genel İngilizce, genel Almanca gibi kur belirleme sınavına tabi bir eğitimse size iki tane burada alternatif sunuluyor arkadaşlar. İsterseniz seviyenizi ölçmek için sınava git deyip karşınıza çıkan kur sınavını çözüyorsunuz ve sınavda aldığınız puana göre ilgili kura atanıyorsunuz. Örneğin aldığınız puan B1 kuruna karşılık geliyor. O zaman sistem size otomatik olarak B1 eğitimini açıyor ve burada paketlerim kısmında artık bir de B1 İngilizce eğitimini görüyorsunuz. Daha sonra o B1 İngilizce eğitimini izliyorsunuz. B1'in kendi sınavını başarıyla tamamlarsanız sistem sizi otomatik olarak B2'ye yönlendiriyor. B2'de aynı işlemi yaptığınız zaman sistem sizi otomatik olarak C1'e yönlendiriyor. Veya ben zaten seviyemi biliyorum, en baştan başlamak istiyorum diyorsanız o zaman A1 İngilizce sınav paketi seviyesinden başla diyorsunuz ve A1'den başlıyorsunuz. Hemen örnek olarak gösterelim. Sınava git dedik arkadaşlar. Bakın karşımıza bir sınav çıktı. Sınavı başlat diyoruz ve burada soruları cevaplamanız gerekiyor arkadaşlar. Biz hemen bir iki tane seçelim ve sınavı tamamla diyelim. Bakın sınav sonucumuz geldi. Bir doğru bir yanlış yapmışız. Puanımız 75'in altında olduğu için başarısız sayıldık. Ve 75'in altında olduğu için kur belirlemedeki doğru cevapları göremiyoruz. Hemen tekrar ana sayfaya gidiyoruz. Ve bakın arkadaşlar A1 İngilizce sistemi otomatik olarak bize tanımlandı. Ve görüyorsunuz buraya A1 İngilizce paketi eklendi. Artık giriş yaparak bu videoları izleyebilirsiniz. Yok ben seviyemi biliyorum, ben en baştan başlayacağım diyorsanız da genel Almanca için konuşalım. A1 sınav paketinden başla diyoruz. Yani kur belirleme sınavına tabi olmak istemiyorum, ben direkt başlayacağım diyorsanız evet devam et diyorsunuz. Bu sefer bakın A1 Almanca otomatik geliyor hiçbir sınava girmeden ve aşağıya da A1 Almanca paketiniz tanımlanıyor arkadaşlar. Ve siz her kur atladığınızda otomatik olarak A2'ye, B1'e, B2'ye sistem sizi geçiriyor ve o dersleri de izlemeniz sağlanıyor. Dediğimiz gibi burada tanımlanan her eğitimi izlemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Sadece sisteme bütün eğitimler otomatik tanımlanıyor. Sizin tek yapmanız gereken istediğiniz eğitimi almak.
Sınavlarım kısmından daha önce olduğunuz sınavları görebilirsiniz. Destek kısmından eğer bir talebiniz varsa talep ekle diyerek ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Varsa görselleri de ekleyerek talebinizi iletebilirsiniz. Teknik destekteki arkadaşlar da size en kısa sürede dönüş sağlayacaktır. Eğer dil desteği istiyorsanız buradan Türkçe, İngilizce, Fransızca gibi dilleri seçerek sistemin dil desteğini değiştirebilir, istediğiniz dile çevirebilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında buradan mutlaka ama mutlaka sistemi çarpı işaretinden değil, buradan çıkış kısmından çıkmanız gerekiyor. Eğer bunu yapmazsanız ön bellekte kayıt tuttuğu için sisteme girişlerinizde hata alacaksınız ve ön bellek temizlemeniz gerekecek. Bunun için de isterseniz internet tarayıcınıza ön bellek temizleyici programlar yükleyebilirsiniz. Buradan arkadaşlar çıkış diyorum ve artık bakın sistemden çıktım. Yeniden Kodsis'e girmek istersem tek yapmam gereken giriş yap demek. Ve artık arkadaşlar ilk girişi IP aralıkları içinden yaptığınız için ve sizin artık bir kullanıcı adı ve şifreniz olduğu için artık ne yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Kurum içinde bir IP aralığında bulunmanıza gerek yok. Türkiye'nin her yerinden, dünyanın her yerinden 7/24 istediğiniz yerden sisteme giriş yapabilirsiniz. Geliyorsunuz buraya arkadaşlar. Kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Mailinizi, bakın bunu unutmayın, mailinizi yazıyorsunuz. Şifrenizi yazıyorsunuz. Giriş yapıyorsunuz ve sisteme artık otomatik olarak giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Eğer şifrenizi unutursanız alt tarafta bulunan şifremi unuttum kısmına tıklayarak kayıt olduğunuz e-posta adresinizi yazıyorsunuz ve şifre sıfırlama linki talep ediyorsunuz. O mailinize şifre sıfırlama linki gönderiliyor ve şifrenizi sıfırlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hepinize güzel eğitimler diliyorum. Sistemden maksimum faydayı elde etmenizi amaçlıyoruz. Hepinize teşekkürler. İyi günler. Merhaba arkadaşlar. Şimdi öğrenci paneli üzerinden derslerin ilerlemesini nasıl takip edeceğinizi anlatmaya çalışacağım. Kullanıcı adınız, şifrenizle sisteme kayıt olurken kullandığınız mail adresi ve şifrenizle sistemimize giriş yapıyoruz. Burada arkadaşlar karşımıza Eğitimler çıkıyor. Örneğin A1 İngilizce, A1 Almanca. Bunlar arkadaşlar sınavlarınız sizin ve üstlerinde bakın bir barem var. Şu an 0 olduğu için gözükmüyor. %0 yazıyor. Bu barem siz eğitimleri izledikçe ilerleyecek baremler. Alt tarafa paketlerime geldiğiniz zaman A1 İngilizce paketine örnek olarak burada bakın arkadaşlar dersleri görüyorsunuz ve bir kronometre görüyorsunuz. Dersin içine girdiğiniz zaman daha önce de belirtmiştim. Bu altta bulunan süre zarfında sistemde kalmanız gerekiyor ve ileri geri sarmadan eğitimi izlemeniz gerekiyor. Eğer bu süreyi tamamlarsanız arkadaşlar buradaki kronometre yeşile dönüyor. Ve buradaki derslerin hepsinin %90'ı izlendiğinde sistem otomatik olarak sizi A1 İngilizce sınavını girebilme hakkını tanımlıyor. Hemen bunu bir örnekle göstermek istiyorum. Şu an bakın arkadaşlar bunların hepsi mavi ve üst tarafta A1 İngilizcenin baremi 0. Evet arkadaşlar, A1 İngilizce paketine tekrar giriyorum. Bakın tamamlandı yazıyor ve bütün dersler yeşil tike dönmüş. Yani artık bu eğitimi siz tamamlamışsınız anlamı çıkıyor arkadaşlar. Benzer olarak bakın aynı şeyi İş İngilizcesi eğitiminde de tamamlandı yazdığını görüp eğitimlerin izlendiğini görebilirsiniz. Ve varsa eğitime ilişkin notları da iç kısımda görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir de baremi göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bakın arkadaşlar genel ilerleme %16 olmuş. A1 İngilizceden gördüğünüz üzere %100'ü tamamlanmış. İş İngilizcesinden %100'ü tamamlanmış. Ve artık varsa eğitimin ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Sınavına gidip A1 İngilizce kur eğitimini tamamlayabilirsiniz. Sınava git dediğiniz zaman karşınıza gene bir sınav çıkacak. Bu sınavı başlatıyorsunuz ve bu sınavdan eğer belirlenen notu alırsanız arkadaşlar bakın ben kaç almışım? Bir doğru bir yanlış. Ne oldu? 75'in altında olduğu için başarısız kabul edildim. Ve sistem gene size bir sınav hakkı tanımlıyor ve bakın iki tane sınav hakkınız kaldı arkadaşlar. 3 sınavda da bu sınavı geçemezseniz A1 İngilizce videoları sıfırlanıyor ve tekrar bu eğitimi izlemeniz isteniyor sizden. Ama başarıyla geçerseniz sistem sizi otomatik olarak A2 kuruna yönlendirecektir.
Ders tamamlama ve sınava gitme de bu şekilde arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Merhaba arkadaşlar. Yeni eklenen eğitimler, yeni abonelikler ve deneme erişimleri için lütfen sitemizi takip edin. Sitemizde referanslarımız kısmında abonelik ve deneme erişimi açık olan üniversiteleri bulabilir. Sosyal medya hesaplarımızdan Twitter hesabımız @kodsis.tr, YouTube hesabımız @kodsis7273 ve Instagram hesabımız kodsistr adreslerinden bizi takip ederek eklenen yeni eğitimler, yeni abonelikler ve yeni deneme erişimleri hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler.